Evet, en son rotasyonel mekanik sistemlerle alakalı empedans aktarımını göstermiştim. Şimdi bununla ilgili bir tane örnek çözeceğiz gençler. Elimizde şöyle garip bir sistem var ve buradaki transfer fonksiyonu theta iki s'in T s'e, yani sizin şu en baştaki şu ilk şafttaki uyguladığımız e, tork, torka oranı. Bunu bulacağız şimdi bu videoda. Şimdi yapmanız gereken şey aslında bu şekilde farklı dişliler birbirine bağlandıysa aynı bu şekilde olduğu gibi, yani şu N bir ile N iki, ondan sonra N üç ile N dört, bu şekilde farklı kanallar birbirine bağlandıysa şaftlar, yapmanız gereken şey uygun olan bir tane şafta bunları aktarmak. Yani bütün empedansları herhangi bir şafta aktaracağız. İsterseniz hepsini buna aktarın, isterseniz hepsini ortadakine ya da hepsini en baştaki şafta aktarın. Sonuç değişmeyecektir. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Önemli olan şey buradaki empedansları aktaracağız. Tamam mı? Yani hem J için hem D için hem de şu K için bir tane e, eşdeğer, eşdeğer diyeyim onun adına. Eşdeğer empedans bulacağız. Tek bir şaft üzerinde. Tamam mı? Amacımız bu. Tek bir şafta bütün empedansları aktarmak. Şimdi bu soruda ben şu theta iki olduğu için hani daha çok işime kolay gelecek gibi şunu aktaracağım. Yani yukarıdan aşağı şu arkadaşları aktaracağım. Şu T'yi ve J'yi, ondan sonra da D biri aktarmamız lazım yukarıdan aşağı. Aşağıdan yukarı ise J üçü, K'yı ve D üçü aktarmamız lazım. Elimde üç tane şey olacak totalde. Yani bunu tek bir sistem gibi düşünürsem eğer, yani şu, şu şaft üzerinde bir sistem olduğunu düşünürsem, düşüneceğim şey şöyle bir, ee, biraz yamuk oldu kusura bakmayın. Şöyle bir J M olacak benim. Bu arkadaşa bunların da her bir, e, şuradaki her bir çarkın da bir e, eylemsizliği e, söz konusu, daha doğrusu eylemsizlik demeyeyim de aynı silindir gibi düşünebilirsiniz bunu, pardon piston gibi düşünebilirsiniz. Yani piston gibi bir karşılığı var. D deyince hani D çarpı S yapıyorduk hatırlarsanız. Ee, şöyle bir piston karşılığı olacak bu arkadaşların. Tamam mı? Buna e, D, E diyeceğim. Ve bir tane de K var değil mi? Onu da aktarırsam şu arkadaşa duvara bağlayacağım bunları. Bu arkadaş da K E olsun. Şu torku da aktarmam lazım. Dönüş hala theta iki dönüşü olacak. Şu şekilde bir theta ikilik bir dönüş var. Theta iki T'lik bir dönüş var. Ve Nasıl bir tork olacak? Aslında doğru orantılıydı değil mi? Tork çarkın boyuyla, yani çark dişli sayısı ne kadar artarsa tork o kadar artıyordu. Bu şaftta dört tane dişli varsa, aktardığım şaftta da on iki tane dişli varsa üç katılık bir e, artış var. Yani üç katı daha fazla tork olacak değil mi? O yüzden şuradan şuraya aktarırken doğru orantılı olduğu için torklar on iki bölü dört çarpı T yapmam lazım. Yani üç T T olacak. Tamam, üç katı. Tamam. Aşağıdan yukarı olsaydı da üçe bölmüş olacaktım tork aktarımını. Dönüş nasıldı peki? Dönüşü aktardığınızı düşünün. Eğer ben aşağıdan yukarıya theta ikiyi aktarsaydım da üç ile çarpmam lazımdı değil mi? Theta ikiyi yukarı aktarırken. Çünkü küçük dişli demek daha çok dönüş demekti. Tamam, şöyle bir basit bir hatırlatma yaptıktan sonra bu işleri yapabiliriz. Şimdi amacımız J E, D E ve K E'yi hesaplamak. J E'yi hesaplayalım. J E eşittir. Şimdi J biri aşağı aktarıyorum. Neydi formül? Sizin e, hedefinizdeki, yani aktarmak istediğiniz dişli sayısı bölü aktardığınız kanalın diş sayısının karesiydi. Yani J bir çarpı e, on iki bölü dördün karesi artı diyorum. J iki zaten bu şaft üzerinde. Artı J iki artı, şimdi ne var bir de? Yukarıdan aşağı J üç aktaracağım. Yukarıdan aşağı aktarırsam J üç çarpı ne olması lazım? Hedefimizde dört tane dişli var. Kendimizde on altı tane dişli var. Yani dört bölü on altının karesi dedik. Başka J kaldı mı? Başka J kalmadı. Tamam. Şimdi geçelim D E'ye. Ee, bunların sonucunu bulacağız birazdan. Yani yerlerine koyacağım değerleri. D E'de bakalım ne var. Şimdi yukarıdan aşağı bir tane D bir var. Bu D biri bir aktarmam lazım. Değil mi? Şu aşağıya. D bir. D bir çarpı on iki bölü dört yine. Burada bir değişiklik olmayacak. on iki bölü dördün karesi. Artı burada bir D var mı? Bu şaft üzerinde. Evet, D iki var. Bu şaft üzerinde olduğu için onu aktarmıyorum. Direkt yazacağım. D iki ile topluyorum onu. Artı. Başka D var mı? Yok. Şurada D var. D üçümüz var. D üçü de yukarı aktarmam lazım. Şu arkadaşı yukarı aktaracağım. Yani şunun, şundan kaynaklı olan e, empedansı. O da benzer şekilde D üç çarpı ee, neydi? dört bölü on altı.
Karesi. Tamam, bunu da yazacağız. K'yı da aktaralım. K eşittir. K eşittir. Aslında ne? K çarpı, şu K'yı aktarırken ne yapmam lazım? K çarpı dört bölü on altı. Hedefteki çarkın diş sayısı bölü e, sizin aktaracağınız kanaldaki diş sayısı on altının karesi. Yani dört bölü on altının karesi. Tamam, şimdi bunları tek tek bulalım. J bir dediğim değer iki. J iki dediğim değer bir. Bu arkadaşın değeri de kaçtı? J üç on altıymış. Evet, buradan üçün karesi dokuz. dokuz çarpı iki on sekiz. on dokuz buradan geldi. yirmi buradan geldi. on altı, bir bölü dördün karesi bir bölü on altı. on altı ile çarparsam şuradan yirmi geldi. Birimini yazmayacağım. Birimi şu. Yani kilogram metrekare. Yani birimleri yazın tabi mutlaka. Notunuz kırılır çünkü birim yazmazsanız. D bir, D bir dediğim arkadaşın değeri bir. D iki dediğim arkadaşın değeri iki. D üç dediğim arkadaşın değeri de otuz ikiymiş. Bunları aktarırsam buradan dokuz, on bir, on bir, iki daha on üç. on üç buradan geldi. Bu arkadaş da bir bölü on altı, K dediğim değer altmış dörtmüş. altmış dört Newton metre bölü radyan. Buradan da dört gelir. Tamam. Bulduk. Bakın şu arkadaş yirmi. Bu arkadaş on üç. Bu arkadaş da on, pardon bu arkadaş da dört. Denklemi yazalım. Input'um ne benim? üç çarpı T S olacak bu sefer. Buna karşı gelen kuvvetlerde theta iki S çarpı bu arkadaşların empedansları değil mi? Yani yirmi S kare olacak tabi bu sefer. Çünkü J'ninkini S kare yapıyorduk eylemsizliği hatırlıyorsanız. Atalet işte biliyorsunuz onu. Artı on üç D olunca S ile çarpıyorduk. Bunları ezber olarak demiyorum. Hani zaten daha önceden çıkartmıştık. Ondan dolayı öyle söylüyorum. Artı yay olunca direkt dört. Yani bu arkadaşların empedanslarını çıkarttıktan sonra yapmanız gereken şey bunu yazmak. Buradan ne geldi? Theta iki bölü T S oranı da üç bölü üç bölü işte yirmi S kare artı on üç S artı dört geldi arkadaşlar. Transfer fonksiyonu da bu şekilde bulduk. on dakika sürmedi. Güzel oldu bu video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.